Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Araç içi kamera montajı nasıl yapılır? Kameramız burada ama üzerinden çıkan orijinal yapıştırma bandını aracımızı sattığımız için çıkardık kamerayı ama tekrar eski verimi alamadık. En iyi çift taraflı bantları kullanmamıza rağmen yine de düşmeye devam etti. Göstereyim şimdi size. Gördüğünüz gibi bu şekilde biz de resim çerçeve asma bandı aldık. 6 kiloya kadar taşıyacağını söylüyor. Bakalım nasıl olacak. Kutunun içeriği bu şekilde. İleride istediğiniz zaman da buradan çekip sökebileceğinizi de belirtmişler. Şöyle burada. Şimdi başlayalım. Şöyle bu şekilde yapıştırdık ama kutuda 40 derece üzerindeki uygulamalar için uygun değildir yazıyor. Güneşe çıktığımız zaman bakalım nasıl olacak. Durum. Evet. Bakalım düşecek mi? Şimdilik iyi duruyor. Ama ilerleyen zamanlarda nasıl olur bilemeyiz. Şimdi çakmaklık girişimizi takacağız ve kameramıza artık enerji verebiliriz. Buradan göstereyim. Bu da GPS için. Bakalım sıkıntı olacak mı? Evet, şu anda 5 dakika olmadı. Ama bu şekilde yerinden bu şekilde sizlere de tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.